Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte isim fiilleri işleyeceğiz. Hatırlıyorsanız isim fiil eklerimiz mayışmaktı. İsim fiilin diğer adı ise arkadaşlar ad eylemdi. Bazen karşınıza ad eylem olarak da çıkabilir. Eklerimiz ma, ış, maktı. Mayışmak ekleri bu ma, m'ye, ış, iş, uş, üşe, mak da meke dönüşebilir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken mma. Mma arkadaşlar isim fiil olabildiği gibi aynı zamanda olumsuzluk eki olarak da kullanılabiliyor. Bunu anlamdan çıkarmamız lazım. Daha sonra buradaki mek, mak, ma, me, ış, iş gibi ekler aynı zamanda kalıcı isimler olabiliyor. Mesela kalıcı isimlere örnek verelim. Çakmak, sarma, dolma, yağış, buluş, dondurma, kavurma, uçurtma, danışma gibi birçok örneğini bulabiliriz arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. İlk dikkat edeceğimiz şey olumsuzluk. İkincisi ise arkadaşlar şuradaki kalıcı isim. Şimdi tabi buradaki kalıcı isimlerde mesela çakmak atıyorum. Çakmak dediğimizde ateş yakmaya yarayan araçtan bahsediyorsak bu kalıcı isimdir. Ama duvara çivi çakmaktan bahsedersem bu çivi çakmak diyelim. Bu ise arkadaşlar isim fiil ekidir. Burada bir varlığı karşılarsa kalıcı isim olur. Eğer bir varlığı karşılamazsa kalıcı isim olmaz. Şimdi örneklere geçelim arkadaşlar. Yandaki örneklerde seneye ailecek kültür turu yapmayı planlıyoruz. Şimdi zaten bir sözcüğün fiil olabilmesi için hatırlıyorsanız arkadaşlar, pardon fiilimsi olabilmesi için bir fiil olacak ve bu fiile biz bazı ekler getireceğiz. Bu şekilde isim, sıfat ya da zarfa dönüşecek sözcük. Şimdi isim olabilmesi için gelen eklerimiz mayışmaktı. Sene isim, aile isim, kültür isim, tur isim, yapmak fiiline gördüğünüz gibi burada MMA2 gelmiş. Buradaki MMA2 nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Ev isim, varmak. Varmak fiiline ınca ince gelmiş. Inca ince diye ekimiz yok isim fiillerde geçtik. Baba isim, haber isim. Vermek fiilinde gördüğünüz gibi MMA2 gelmiş. MMA2 olumsuzluk eki olmadığı için bu da bir isim fiildir. Sonbaharın gelişiyle tabiat birden canlandı. Baktığımız zaman arkadaşlar mayışmak eklerinden geliş sözcüğünde var.
İsim fiilimiz geliştir. Günlük tutmak onu her zaman rahatlatıyordu. Burada tutmak. Ne olursa olsun yanımda oluşu ile gönlümde yer etti dediğinde yanımda oluşundaki oluş. Gitar çalmayı 10 yaşlarında öğrenmiştim dediğimizde bakın çalmayı da MMA var. Diğer örnekte yeni eğitim öğretim yılının başlayışı, başlamak fiiline gelen iş, iş isim fiildir. Ona laf anlatmak, anlatmak fiiline gelen mekmak var. Yazı yazmakta mekmak var. Annemin çocukken bana masal okuyuşunu hiç unutmam. Okuyuş var. Bakın burada unutmam var. MMA gördünüz mü? Buradaki arkadaşlar olumsuzluk ekidir. Biraz önce bahsettiğimiz, bunu karıştırmamamız lazım. Bazı öğrenciler buradaki MMA'yı da alabiliyor. Bu olumsuzluktur. Bunu anlamdan çıkaracağız. Bunu fiilimsi olarak kabul etmiyoruz. Spor yapmayı dediğimizde yapmayı var. Küçüklüğümden beri sevmişimdir. Burada da mesela miş eki var ya, öğrenciler bazen bunu iş olarak alabiliyor. Ama arkadaşlar ekine kökünü ayırdığımızda sevmiştir bu. Duyulan geçmiş zaman ekidir. İş eki değildir. Onun için buna dikkat etmeniz lazım. Bunu da yapmayı olarak almamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekleri bildiğimiz zaman yapması kolay olacaktır. Evet, diğer örneğe bakalım. Diğer örnekte diyor ki bir numaralı cümledeki bağlamayı sözcüğü fiilimsidir. Bakalım. Bugün öğretmenimiz geleneksel Türk çalgılarından bağlamayı. Bağlama bir varlığı karşıladığı için arkadaşlar bu kalıcı isimdir. Kalıcı isim olduğu için buna yanlış diyoruz. 2 numaralı cümlede isim fiil kullanılmamıştır demiş. Derneğimiz tarafından düzenlenecek konser programının taslağını hazırladım. Baktığımız zaman mayışmak eklerinden hiçbirisi yok. Evet, kullanılmamış. Buna doğru diyoruz. Atatürk pek çok konuşmasında Türk diline gereken önemin verilmesini vurguladı. Verilmesini dediğimizde gördüğünüz gibi şurada MMA var arkadaşlar. Vermek, verilmek fiiline gelmiş. Onun için isim fiil kullanılmıştır. Doğru diyoruz. İçeri girdikten sonra danışmaya sorarsan seni konu hakkında bildirir. Bakın buradaki danışma bir kişiden bahsediyor arkadaşlar. Yani kalıcı isim olmuş. Bu da fiilimsi değildir. Öğretmenimiz onu sık sık defterden yaprak koparma diye uyarırdı. Bu nedir arkadaşlar? Olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki olduğu için bu da fiilimsi değildir. Ne demiş 4'te? 4 numaralı cümlede bir sözcük fiil özelliğini kaybeder, kalıcı isim olmuştur. Pardon, 5'e bakıyoruz. 5 numaralı cümlede isim fiil görevinde olan bir sözcük vardır. Yanlıştır. Çünkü isim fiil değil, bu olumsuzluk ekidir arkadaşlar. 6 numaralı cümlede kullanılmayan sözcüğündeki M isim fiil ekidir. Metinde günümüzde kullanılmayan, kullanılmıyormuş arkadaşlar. Yani MMA olumsuzluk ekidir. İsim fiil eki değildir. Bu da yanlıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz önce bahsettiğimiz olumsuzluk ve kalıcı isim örneklerini çözmüş olduk.